Kadınların teknoloji sektörlerine katılması bir seçenek değil, artık bir zorunluluk haline geldi. Çünkü baktığımızda geleceği teknoloji tarif ediyor. İşte bugün bizim Teknolojide Kadın Derneği olarak Udacity ile ortak olarak yaptığımız yapay zeka eğitimini konuşuyoruz. Şimdi yapay zekanın geleceği tarif ettiği yerde sadece erkeklerin yazdığı bir yapay zekanın içerisinde yaşayacak olmak istemeyiz. Yani çeşitliliğin olması gerekiyor. Bütün cinsiyet gruplarının, herkesin temsil edildiği şekilde geleceği kurmamız lazım. Bu nedenle her şeyden önce burada bilinçlendirme gerekiyor. Yani felsefi olarak bunu anlamamız gerekiyor. Biz geleceği kadınlar, erkekler, çocuklar, yaşlılar hep beraber kurmak zorundayız. Ben en önemli vurgunun bu bilinçlendirmeye yapılması gerektiğini düşünüyorum.